Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu da sosyal medyadan bir paylaşım yaptı. Hazırsa onu da ekrana yansıtabiliriz. Ben de onu buradan sizlere söyleyeyim. Seçimlerin ikinci turuyla ilgili açıklamalarda bulundu Canan Kaftancıoğlu. Hemen size söyleyeyim. on dört Mayıs'a giden süreç yoğun emek gerektiren çalışmalarımızla toplumda gözlemlediğimiz değişim isteği, isteği açığa çıkarıp e, örgütlenmek doğrultusunda yaptık diyor Canan Kaftancıoğlu. Üzüntüyle samimi bir şekilde Canan Kaftancıoğlu duygularımızla oynadı, oynadınız, umutlarımızı kaybettik diyenlere hayır, inandıklarımızı söyledik ve hep beraber söyleyebilmenin, sonuç almanın mücadelesi devam edecek yine diye devam ediyor. E, demokrasilerde vatandaşlar tek bir eğilim, beğeni ya da görüş içermez. Demokrasilerde her türlü fikre saygı duyulur. Ancak kimden geldiğine bakmaksızın her kötülüğün de karşısında olunur. Mazlumun, mağdurun yanında olunur diyor. Yine tarihsel düşmanlıklardan beslenen her vesileyle nefreti ve kamplaşmayı körükleyen iktidardaki kötülük anlayışı tarafından bu tasarının önü kesilmek istendi. Tüm bu gerçeklik ışığında halk iradesine birinci turda toplumun değişim talebi gerçekleş, gerçekleşemedi ama hukuksuz, adaletsiz ve haksız biçimde devletin bütün gücünü kullananlara rağmen kötülük kazanamadı asıl. E, oyları çalma, çaldırmadığımız, hile yapmalarına izin vermediğimiz için bu kez de atı alan Üsküdar'ı geçemedi diyor Canan Kaftancıoğlu. Yine belirtiyor son cümleleri, toplumun değişim talebi önünde hiçbir gücün duramayacağını ama bugün ama yarın bu güzel ülkede demokrasinin, eşitliğin ve kardeşliğimizin mutlaka kazanacağına inanıyorum. Bu inançla bütün vatandaşlarımızı yirmi sekiz Mayıs'ta oylarını kullanmaya ve demokrasiyi sahiplenmeye çağırıyorum. Ve son olarak gün boyu arkadaşlarımızla birlikte yaptığımız değerlendirme toplantıları neticesinde bir saniye bile kaybetmeden daha çok daha çok çalışmaya karar verdik. Çünkü sokakta değişim isteği var ve biz İstanbul örgütümüzle birlikte bunu başaracağız diyor Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu değerli izleyenler.